Sizi çok şaşırtacak bir cümleyle başlamak istiyorum bu kaydımıza. Şu aralıkta Almanya'da başlayan Türk düşmanlığı hareketi Hollanda üzerinden ivmelenerek devam ediyor. Bir bakıma Almanya delirdi, Hollanda çıldırdı. Sizi şaşırtacak cümlem bu değil. Sizi şaşırtacak cümlem, memleketin genelinden farklı olarak Almanya ve Hollanda'da, hususiyetle de Hollanda'da olan bitenlerden son derece memnunum. Hollanda'nın bu hareketi şöyle 15-20 gün daha devam etse tadından yenmeyecek, harika olacak. Her şey bizim, her şey benim ve sizin istediğiniz gibi olacak. Bundan haberiniz olsun. Onun için Hollanda olayına ya da Almanya'dan başlayan bu Türk düşmanlığı önümüzdeki günlerde belki Belçika'ya, Lüksemburg'a, hatta Danimarka'ya, bazı Avrupa devletlerine, kuzeydeki Avrupa devletlerine sıçraması muhtemel olan bu harekete o kadar da kötü gözle bakmayın. Bunun adına şöyle diyebiliriz: bir kahraman yaratma hareketi. Efendim, bu girizgahın arkasından geçelim konumuza. Biliyorsunuz bundan evvel, bundan aylarca önce, belki bir yıl önce yaptığımız başkanlık sistemiyle ilgili bir videoda veya o konuları konuştuğumuz çeşitli videolarda şöyle bir tespit yapmıştım. Batılılar 100 yıllığına planladıkları Lozan Devleti'ni 100 yıl sonra 2023'te ikinci Lozan Devleti haline çevirecekler. Bütün istedikleri birinci yüzyılda zar zor ayakta duran Türkiye'nin her iki yüzyıl arasında ola gelen katastrof bölgesinde, yani 25 artı 25 toplam 50 yıl içerisinde iyice çökertmek, ayakta duramaz hale getirmek ve ülkeyi 2023 eşiğine sürünerek götürmek. Ve orada da 100. yıl törenlerinin yapıldığı günde Lozan'da, anlaşmanın imzalandığı o meşhur salonda Türkiye'nin burnuna yeni Lozan Anlaşması'nı dayatmak. Yeni Lozan Anlaşması Türkiye'nin 21. yüzyıl ve sonrasına dair bir ana fikir vermesi açısından nelerin içereceğini o aralıkta gösterecekler Türkiye'ye. Biz şimdiden tahmin edelim. Batı kampında, Amerikan ekolünde başkanlık sistemiyle tam kontrol altına alınmış, ayakta duramaz, küçültülmüş bir Türkiye manzarası. Hatta 2. Lozan Anlaşması için şöyle demek mümkün: Öteki Sevr. Tasarı buydu.
Ancak Batılıların böyle bir tasarı üzerinde çalıştıklarını ve 2023'te bu tasarıyı hayata geçirmeden önce Türkiye'yi çökerteceklerini anlayan bir adam buna karşı şöyle bir hamle geliştirdi. Başkanlık sistemini onların elinden alalım, onlardan evvel biz Türk tipi olarak formatlayalım ve uygulanır hale getirelim. 23'ten 5 sene evvel, 8 sene evvel, 10 sene evvel. Onların ülkeye olan müdahalelerini bitirelim ve onların istediği sürüngen haline getirilmiş Türkiye tipografyasının bu milletin hak etmediğini plan kurucularına ve bütün dünyaya gösterelim. Onun için Türk tipi, Türk tipi, Türk tipi. Bunun için çok çalıştı Sayın Erdoğan. Biliyorsunuz çeşitli defalar bunun üzerinde konuşuldu ancak başarı sağlanamadı. Sonra Devlet Bahçeli'nin bu işe omuz vermesiyle o ayrı bir konu, konuyu bir başka videoda anlatacağız size. Başkanlık sistemi geldi, zar zor geçti. Geçmemesi için işbirlikçiler ve Batılılar ellerinden gelen her şeyi yaptılar ancak başarılı olamadılar. Meclisten geçti ve şimdilerde başkanlık sistemi oylanmak üzere milletin önüne gideceği günleri sayıyor. Yani Erdoğan'ın kafasındaki plan onlardan evvel biz ve Türk tipi planı hayata geçmek üzere. İşte Batılılar açısından kıyametin koptuğu an ve koptuğu yer burası. Ne yapsın Batılılar? Bunun için darbeler planlamaya başladılar bugünlerde. Bunun için savaşlar planlamaya başladılar. Biz de Yunanistan üzerinden kayıt çalışmasında sizin önünüze koymuştuk. Bunun için Suriye'yi kızdırıyorlar, ısıtıyorlar. Bütün arzu ettikleri bu arada bir kriz çıkartarak Batılıların istemediği bu tasarıyı uygulamadan çekmek, referanduma son vermek ve eskiye dönmek. Ancak görülüyor ki Türkiye son derece kararlı, bu yolda gidebildiği yere kadar gitmek niyetinde. Geçelim ikinci fasıla. Bundan kısa bir süre önce yaptığımız videoların birinde Theresa May'in Ankara ziyaretinde şöyle demiştik. Türkiye'nin başkanlık sistemi referandumu tehlikeye girmiş durumda. Yani birileri ya savaş çıkartacak ya da darbe yapacak veya buna benzer bir şeyle bu hususu engelleyecek. Belki de suikastlerden söz etmek mümkündü bu aralıkta. İşte bu noktada 15 Temmuz'un yaşanmasının sonunda Türkiye ile ilgili planlarını değiştirmiş olan Windsor'ların majestesi başbakanını göndererek Türkiye'nin yanında olduğunu ve referandumun yapılması ve Türkiye'nin başkanlık sistemi geçmesi hususunda destek beyan ettiğini bu ziyaretle göstermiş oldu. Böyle demiştik. Aynı günlerde Ankara'yı ziyaret eden Alman şansölyesi Merkel için ise Türkiye ile anlaşamadı. Yani Türkiye'nin mevcut sisteminde kalması noktasındaki ısrarlarına Ankara olumlu karşılık vermedi ve bildiği yolda yürüyeceğini beyan etti. Evet, bir de böyle demiştik. Efendim geçelim üçüncü fasıla. Üçüncü fasıl daha evvel yaptığımız Amerikan seçimlerinden sonra dünyayı ele geçirmek üzere harekete geçen iki güçten birinin küreselci Stuart Hanedanlığı'nın Rex Deus adını verdiğimiz bir plan üzerinde çalıştığını iddia etmiş ve o planın ayrıntılarını deşifre etmiştik. Ve arkasından geçtiğimiz günlerde sizlere şunun fragmanını iletmiştik. Ve demiştik ki Rex Deus'a karşı elbette Amerikan seçimlerinin kazanan tarafı olan Cumhuriyetçilerin arkasındaki Windsor'lar, Anglo-Sakson grubu elbette boş durmayacak. Babasının çiftliği saydığı dünyanın Stuart'lara ve küreselcilere bırakmayacağını gösterecek. Ve bunun için onlar da bir plan üzerinde çalıştılar ve anlaştılar. Kimler? 3 sarışın kadın ve 1 sarışın erkek. Planın adı da Antirex ve biz bu Antirex planını çok yakın bir sürede önünüze koyup Majeste'nin yeni dünya tasarısını da deşifre edeceğiz. Tabii ki plan 3 sarışın kadından ikisinin Ankara'yı ziyaretiyle ve aynı günlerde sarışın adamla yapılan telefon görüşmeleriyle birlikte harekete geçmiş durumda. Dolayısıyla biz henüz konunun stratejisini sizlere duyuramadan pratikleri geldi, çattı, taktik manada birer birer dökülmeye başladı. Bu nedenle stratejik çalışmayı bir süreliğine daha öteleyerek taktikler üzerinde sizlere aydınlatmanın gerekli olduğuna karar verdik. Onun için bu çalışmayı yapmak üzere karşınızdayız. Hollanda konusunu o nedenle konuşuyoruz. Hemen Antirex planıyla ilgili bir hususu hatırlatalım. Bu üç sarışın kadın ve bir sarışın erkek anlaştıkları bu Antirex planıyla tıpkı diğerlerinin olduğu gibi bir dünya planlamaktalar. Bunların dünyası da üç kutuplu ve bu üç kutbun en merkezi kutbu Türkiye üzerinden planlanmakta. Planın merkezinde yer alan Türkiye'nin büyütülmesi bir koçbaşı gibi etrafında başat bir rol alması planlanmakta. Ve tabii ki buna bağlı olarak çok zenginleştirilmesini öngören bu planın gereği olarak Türkiye kahramanlaştırılmak üzere harekete geçilmiş durumda. Bu kahramanlaştırılmada kullanılan argümanın adı da Almanya ve tabii ki Hollanda. Şu anda dünya Almanya'ya, Hollanda'ya yani Avrupa Birliği'ne meydan okuyan bir Türkiye'yi konuşuyor. Onun için sevinçliyim ve diyorum ki şu mesele bir süre daha uzasa 20 gün kadar, 25 gün kadar, yani 16 Nisan'a 3-5 gün kalıncaya kadar. Böylece Türkiye dünyanın mazlumlarının oh dediği ve arkasından dua ettiği bir ülke olma yolundaki yolculuğunun zirvesine çıkacak. Sonunda kendisine karşı çıkanları diz çökerten bir doğulu kahraman olarak algılanmaya başlayacak. İşte Türkiye'nin kahramanlaşmasının ön çalışmaları bizi böyle bir yere götürüp bırakacak Hollandalılar eliyle. Bu planın tabii ki kotarıcısı sözünü ettiğimiz 3 sarışın kadın. 3 sarışın kadından birincisi Kraliçe 2. Elizabeth altın vuruşu en sonra yapacak. Şu arada alttaki 2 sarışın kadın ve 3. sarışın adam bu planın pratiğindeler. Sarışın adam Suriye'de altımızı kızdırırken ve PYD devletini bir hançer gibi bilemeye devam ederken iki sarışın kadın da Avrupa üzerinden vuruyor. Ve sonunda üçü de pes edecek. Zira 16 Nisan'da başkanlık sistemi çok yüksek bir oranda evet oyu alarak hayata geçirilecek. Zira bu çalışmalar bilinir ki hep ters tepmiştir. Görüyorsunuz bu esnada Batılılar bize karşı cephe aldığında ülkemizdeki kutuplaşma azaldı, durma noktasına geldi ve hızlı bir şekilde Almanya'ya ve Hollanda'ya ateş püskürmek için birleşmiş durumdayız. Kılıçdaroğlu bile artık bizimle aynı safta ve bütün muhalefet. Onun için uzasın. Sakinleşelim, dışarıyla savaşalım ve hızlı bir şekilde Türkiye'yi imparatorlaştıracak evet oyunun sayısının artırılmasını dileyelim. Bu dilek bizim ama pratiğini 3 sarışın kadın ve bir sarışın adam yapıyor. Meselenin arkasında bu var. Deyip tekrar başa, fasıllardan birine dönüyoruz. Ek faslın başında soralım kendimize. Sevinmemiz gerekiyor mu? Bunu size bırakıyorum. Şimdiki anlatacaklarımı ekleyince karar vereceksiniz elbette. Sevinelim mi, yerinelim mi? Efendim ne demiştik? Erdoğan bunlar kurmadan önce Yeni Türkiye'yi ben kurayım. 2023'e başkanlık sistemini bırakmayayım ve onlardan evvel kendi el cehizimle Türk tipi başkanlığı hayata geçireyim. Bir hamle, onların yeni Lozan hamlesine karşı bir karşı atak geliştirmişti Erdoğan ve arkadaşları. Neticede bunda başarı sağladılar ve şu anda Türk tipi dedikleri bir sistemin referandumuna günler kala bir zaman diliminden konuşuyoruz bunları. İşte Batılılar aynı şekilde Erdoğan'ın taktiğini uyguluyor ve diyorlar ki Türkler 16 Kasım'a varıp bu hususu kendi istedikleri gibi geliştirmeden önce biz bir hamle yapalım ve meseleyi bunların elinden kapalım, oylamasının sonucunu biz belirleyelim. Yanlış anlaşılmasın, hayırcı değil onlar. Evet olarak biz belirleyelim deme niyetindeler. İşte bunun için sözünü ettiğimiz bu dört sarışın insan, birisi Suriye'yi kaynatırken, birisi Almanya üzerinden Türk düşmanlığını körüklerken, bir başkası Hollanda üzerinden bu düşmanlığı ayyuka çıkartıyor. Sözünü ettiğimiz üç sarışın kadından birincisi altın vuruşu yapmak üzere sarayında beklerken, ikincisi Türk düşmanlığına ülkesi Almanya'dan start vermekle kalmıyor. Türkiye'de bugünlerde çok konuşulan darbe geldi geliyor, savaş patladı patlayacak söyleminin sahibi olarak bir kriz planlıyor. Böyle bir krizin hayata geçirilmesinin imkansız olduğunu bilerek, hatta geçirmek niyetinde olmadığını da söyleyelim ek olarak. Sadece istedikleri Türklerin aman darbe geliyor, aman savaş geliyor diye ödünün patlaması. Üçüncü kadın kendileriyle, yani hanedanlarıyla aynı soyu paylaşan Hollanda üzerinden krizi büyütüyor ve Türkiye'nin dikkatinin dağılması için elinden geleni yapıyor. İşte bu noktada yumurta kapının ağzına geldiğinde ve Türkiye yapmayın, etmeyin, müsaade edin şu sistemi geçireyim, sizi yine ortak yapacağım desin istiyorlar. Daha da öte en üstteki kadının altın vuruş anlamında Türkiye'ye destek için yeni bir hamlesini çok yakında görebiliriz. Başkanlık sisteminin geçmesi hususunda adamlarından birini buraya göndererek o darbe planlayanların veya savaş planlayanların ipliğini pazara çıkartıp isimlerini birer birer Türk organlarına vereceğini düşünüyor. Ve arkasından başlayacak operasyonla birlikte Türkiye yeniden cesaretini toplayarak 16 Nisan'a yürüyecek.
Ve istediği sonucu alacak. Ancak o üç kadından en tepesindekine minnet duygularıyla bağlı olarak. İşte burada bir faktörü göz ardı ediyorlar. Her şeye rağmen Erdoğan'ın ayakta ölmeye niyetli olduğunu atladıklarını zannediyorum. Ve Erdoğan bu nedenle son günlerde 3 ziyaret yaptı. Hatta 4 belki. Birisi Arabistan bölgesine, birisi Pakistan'a ve en son olarak da Rusya'ya. Ancak bu arada 2. Abdülhamit siyasetinin gereği olarak Başbakanı da daha önce Almanya'ya göndermişti. Başbakanın Almanya'dan istediği nedir bilmiyorum. Ancak tahminim o ki başkanlık sisteminin geçmesinin önünde durmayın. Arkasından kuyular kazmayın. Size sistemin içerisinde bir ekollük pay verelim. Yani memleketteki Alman ekolü üzerinden de bir operasyonun olacağını düşünerek söylüyoruz ki eğer başkanlık sistemi geçerse Almanya'nın, İngiltere'nin ve ona bağlı olarak Amerika'nın buradaki işbirlikçi ekolleri iş yapamaz hale gelecek. Zira devlet onlarla ilgili olarak ciddi bir takip sistemi kuracak kanaatindeyiz. Yani Türkiye'de 16 Nisan'dan sonra sadece Türk ekolünün borusu ötecek diyebiliriz. Bu noktada Almanya'ya verilen taviz sayılırsa Alman ekolü ve Alman şirketlerinin distribütörlerinin çalışma sahaları daraltılmayacak. Denk dururlarsa işlerini yapmaya devam edecekler. İşte burada Türkiye'nin karşı tarafa göstermek istediği bir şey var kanaatimce. Her şeye rağmen Türkiye'de yine bir görünmez çift başlılık var. Her ne kadar başbakan gidip böyle bir Alman ekolü kolaylığı hususunda pazarlık yapsa da diğer taraf, idarenin diğer tarafı gidip Arabistan'la, gidip Pakistan'la, arkasından gidip Rusya'yla başka şeylerin pazarlığını yapabiliyor dedirtmek olsa gerekti. Yoksa Türk tipi başkanlığı geçirecek olan bu idarenin herhangi bir ekole eklemleneceği kanaatinde değilim. Dün televizyonların birinde bir dizi başladı. Yeni Gelin. Bir komedi dizisi. Bir Türkmen aşireti üzerinden ve o aşirete gelen bir İspanyol Müslüman gelinin hikayesini senaryolaştırmışlar. Dün Cumhurbaşkanı Diriliş dizisiyle ilgili bir röportajında torunlarının bu diziyi çok beğendiğini söyledi. Ve yine dün Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu'na sordular. Dizilerle aranız nasıl?
O dedi ki mutlaka Diriliş'i seyrederim. Reklamsız seyrettiğini söyledi. Oğuz Türkmenlerinin devlet kuruluşunun hikayesi Diriliş'ten söz ediyoruz. Ve biraz evvel haberini verdiğim Yeni Gelin'deki o konağın kapısına ıyı harflerini çakmışlar. Yani bir ok, bir yay, bir daha ok. Hani şu son zamanlarda Diriliş'le birlikte meydanlarda dalgalandırılan üzerinde ıyı yazan mavi bayrak var ya, kayıların alameti farikası ya da bayrağı. Ve o Türkmen aşiretinin babası dedi ki, biz bozokların töresinin bu olmadığını bilmiyor musun sen? Biliyorsunuz bir video yapmıştık aylar önce. Bozok ruhu diye. Kendimize pay çıkartmayalım ama Bozok ruhu tuttu galiba. Bozok ruhunun eseri olarak geliyor 16 Nisan'dan sonra yaşanacaklar. Yani Bozok ekolü. Dolayısıyla bunun içerisinde ne Rus ekolü var, ne Alman ekolü, ne İngiliz ekolü, ne Amerikan ekolü, ne de Arap ekolü. Bozok ekolünden söz ediyoruz. Bu şu anlama geliyor. 16 Nisan'dan sonra Bozok ekolü ulus devleti paramparça ediyor ki o ulus devlet İngiliz ve Fransız ekolünün icadıydı. Sonra Alman ekolü de dahil oldu ve yerine Türk ekolünün hakim olacağı, hatta Bozok ekolünün hakim olacağı yeni bir devlete evriliyor. Bu devlet bir imparatorluk, bir nüfuz imparatorluğu ve bu nüfuz imparatorluğuna gider ayak Alman ve İngiliz ekolü müdahil ve dahil olmak istiyorlar. Nasıl mı? Onun hikayesini daha sonra anlatacağım sizlere. Evvela şu 16 Nisan'a sağ salim bir varalım da. Ve bu arada dedim ya en başta çok sevinçliyim. Avrupa'da güzel şeyler oluyor. Bakmayın uzaktan menfi düşüncelerle. Hollanda bizim için çalışıyor. Almanya, Amerika, İngiltere bizim için çalışıyor. Biz birlik oluyoruz ve olması gereken yere doğru götürecek olan referandumla alması gereken oyu alıyor ortaya konacak sistem. Bu nedenle bir tavsiye daha, Hollandalıların ve Almanların yaptığını yapmayın. Hollanda konsolosluğunun önünde edepli bir nümayiş yapabilirsiniz ama sakın ha bayraklarını yırtmayın. Ne Alman, ne İngiliz, ne Fransız, ne Amerika, ne de Hollanda bayraklarını yakmanın bize hiçbir faydası yok şu aşamada. Zaten bayrak yakmanın aşaması yok. Asla böyle küçük milletlerin, daha doğrusu küçük kavimlerin yaptığı öfke nöbetlerine kapılmanızın övünülecek bir yanı olmadığını söyleyerek kapatıyorum bu konuyu. Ve her zaman olduğu gibi işin hakikatini alim olan Allah biliyor.